Benim gizli bir hikayem var. Yani aa, sana çok sessiz anlatmam gerekiyor. Çünkü neyse, kötü şeylerden bahsetmek istemiyorum.
Hadi hadi bekliyorum ama seni. Sen kimsin diyorum sana. Adını bile bilmiyorum bak. Ben Rapunzel'im. Altın saçlı kızım ben.
Hmm, tamam. Ben bu dünyanın herkesin çok sevdiği Pamuk Prensesiyim.
Ne? Pamuk musun? <laughs> Çok tatlısın. <laughs> Çok güzelmiş Pamuk Prenses.
Annem ben doğmadan önce çok güzel, teni beyaz, saçları siyah, gözleri böyle benimki gibi ela renkli bir kız istemiş. Bir gün annem bana hamile olduğunu öğrenmiş. Gel zaman git zaman kral babamla çok mutlularmış ve ben doğmuşum.
Ya.
Hı. Ama annem hmm, bir gün hastalanmış ve bizi bırakıp bizi yukarıdan izlemeye başlamış.
Ya. Hmm.
Sonra babam benim küçük olduğumu düşündüğü için tekrar evlenmek istemiş. Tamam, evlenmesinde bir sıkıntı yok bence. Evlendiği karısı çok güzelmiş. Saçları seninki gibi beline kadar, güzel kıyafetler giyen. Hatta biliyor musun, o zamanın en güzel kadını diye geçiyormuş. Aa, bu arada evinde kocaman bir ayna.
Hmm.
Nereye gitse bu ayna. Of, bize de o aynayı getirdi tabii.
Ee?
Sonra aynasına çok enteresan bir soru soruyor. Bak şimdi sana soruyu yapıyorum.
Hadi bakalım neymiş?
<laughs> Ayna ayna, söyle bana, var mı bu dünyada benden daha güzeli?
Rapunzel.
<laughs>
<laughs> Rapunzel var.
Aa, iyi ki de öyle söylemiyor.
Hmm. Neden öyle söylemiyor? Neden öyle dedin ki?
Dur, dur, anlatacağım şimdi. Ayna ona cevap veriyor. Siz dünyanın en güzelisiniz efendim. Bu kraliçe de kahkahalarla gülüyor. <laughs> En güzel benim. Sonra e, ben büyümeye başladım. Ormanda her gün koşuyordum, oynuyordum, geziyordum, ağaçlarla konuşuyordum. Ceylanlar, geyikler, tavşanlar, bütün hayvanlar arkadaşımdı. Sonra ben büyüyünce kraliçe aynasına tekrar sordu. <clears throat> Ayna ayna, söyle bana, bu dünyada benden daha güzeli var mı?
Hmm.
Ayna ne dedi biliyor musun?
Ne dedi, ne dedi?
Siz çok güzelsiniz kraliçem. Fakat Pamuk Prenses sizden daha güzel.
Ne? Öyle mi demiş Ayna?
Evet. Kraliçe bunu duyunca ne yaptı biliyor musun?
Ne yaptı?
Avcıyı çağırdı hemen. Avcı, avcı hemen buraya gel. Avcı ona buyurun efendim benden ne istiyorsunuz dedi. Avcıya Pamuk Prensesi ormana götür ve onun kalbini yerinden söküp hemen bana getir dedi.
Hmm.
Avcı beni ormana götürdü. Sessiz, ıssız, korkutucu bir ormana.
Ne yaptı sana avcı?
Dur dur korkma.
Ha, tamam.
<laughs> Bir şey yapsa burada olamazdım değil mi?
Doğru.
Avcı tam beni okuyla vuracaktı ki benim orada bir köpeği sevdiğimi gördü.
Hmm.
Ve hmm, şey bana ne dedi biliyor musun? Bak Pamuk Prenses, kraliçe çok kötü bir kadın. Sakın ama sakın bir daha saraya gelme. Git ormanda yaşa, kendine yeni bir yer bul dedi. Çünkü sana zarar vermek istiyor dedi. Ve ben o kadar korktum ki.